Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ondan gelen hep hoş, tasalar hep boş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah sizi keder üstüne kedere uğrattı ki bundan dolayı kaybettiğinize ve başınıza gelenlere üzülmeyiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran yüz elli üç. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen hoşunuza gitmeyen bir şey hakkınızda hayırlı olabilir ve hoşunuza giden bir şey de hakkınızda şer olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara iki yüz on altı. Bismillahirrahmanirrahim. Sizi bir imtihan olarak hayır ile şer ile deniyoruz. Enbiya otuz beş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ey iman edenler! Siz kendi nefsi, nefislerinizi ıslah etmeye bakın. Siz doğru yolda bulundukça yoldan sapanların size hiçbir zararı olmaz. Maide yüz beş. Ondan gelen hep boş, tasalar hep boş. Yeter ki Allah'tan gelsin. Allahu Teala'nın rızasını kazanalım bu gelen imtihanlarda. Hakiki iman imtihanda belli olur. İmtihanlarda ne yapılır? Herkes devrilir. Hakiki iman o zaman anlaşılır. Yoksa herkes Allah'ı sevdiğini söyler, Peygamberi sevdiğini söyler. Ama imtihana tabi tutulunca herkes birbirine ne yapılır? Devrilir. Allah Bakara suresi yüz elli beşte şöyle buyuruyor. Resulüm, sabredenlere müjdele. Sabredenler bu imtihanlar başlarına geldiğinde tahammül edip Allahu Teala'ya sığınan ve yönelen, yönelenlerdir. İnsanlar kimi zaman musibetlere, kimi zaman da nimetlere, kimi zaman da darlık, kimi zaman bollukta, kimi zaman da hastalıkta, kimi zaman sağlıkta imtihandan geçmektedir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'dan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Resulullah bir defasında yere çizgi çizdi. Bu çizgiden yukarıya aşağıya doğru bir hat çekti. Ve şöyle dedi. Şu insandır. Şu insanın ecelidir. İnsanı tamamen kaplamıştır. Şu ecel çizgisinde dışarıda kalan hat ise insanın gayesidir. Dışarıya uzanan hattan aşağı ve yukarı çıkan hatlar ise insanın başına gelecek afetler ve musibetlerdir. İnsan bunu birine geçerse bir başkası gelir. Onu da geçerse bir başkası, onu da geçerse ecel gelip çatar. Buhara, Tecrid-i Sarih iki bin yüz altmış dört. İnsan için kader yayından atılan oku babında rıza gibi bir zırh ve kale bulunmaz. Onun kalesine sığınmakla insan müsterih bir kalbe sahip olur. Zira gitmek istese de almazlar, kalmak istese de bırakmazlar.
İman odur ki Allahu Teala her iptilaya çekerse çeksin, o boynunu Hakk'a uzattığı için o boyun orada kalır. Bir daha çekmez. O bilir ki imtihandır. Bu imtihana hazırlanmak için bir sır vardır. İhlas-ı kalbiye ve samimi bir muhabbet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemali vel afat ve taktilina biha cemiyel hacat ve tutahhiruna biha min cemiyel seyyiat ve terfana bi endeke alel derecat ve tubelliguna bi aksel gayat min cemil hayratı fil hayatı ba'del mamat. Amin ya mucibi davati velhamdülillahi rabbil alemin. Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam Allah şefaatine nail eylesin şöyle buyurdu. Yazıklar olsun o kimseye ki lisan ile Allah'ı zikreder, kalbinden ise Cenab-ı Hakk'ın yaptığına razı olmaz. Münafi rivayet etmiştir bu hadis-i şerifi. İnsan takdiri değiştiremez. Sevmek lazım. Acı ve tatlı olması ayrı bir şey. Onu o hükmetmiş, bitti. Al, mümin Allah'ın hükmünü ne yapar? Sever. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri güldüren odur, ağlatan da odur. Necim kırk üç. Zilzal suresini bir okuyunuz. Cenab-ı Hak ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İzâ zilzilatil ardı zilzâleha ve haracatil ardı asgâleha. Yer müthiş bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, yer bütün ağırlıklarını dışarı attığı zaman, insan buna ne oluyor dediği zaman, işte o gün yeryüzünde herkesin ne iş yaptığını haber verir. Çünkü Rabbin ona konuşmasını emretmiştir. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa onun mükafatını görür. Kim zerre kadar da bir kötülük yapmışsa onun cezasını çeker. Nefsini tertemiz yapıp arındıran felahı bulmuş, kurtulmuştur. Onu kirletip örten kişi ise ziyana uğramıştır. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala bir ayeti kerimesinde sabır göstermekle ve namaz kılmakla Allah'tan yardım isteyin diye emir buyurmaktadır. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferricen ümmeti Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil.